Öncelikle merhaba, ben Osman Saymalı. Tuncerhan Grup bünyesinde Gazelle bölümünde araç satış müdürlüğü yapıyorum. E, Tuncerhan Grup farklı markalar satış e, işlemleri de var. Araç kiralama, sigorta şirketi, e, bakım, onarım, ekspertiz hizmetleri. E, Denizli'de sekiz bin beş yüz metrekare alanda beş bin metrekare açık, üç bin beş yüz metrekare kapalı alan hizmet veriyoruz. Böyle büyük bir e, Denizli içinde kendi şeyimizde büyük bir servis oluşturduk. Müşteri portföyümüz olsun, e, genel kullanıcılar olsun gayet memnunlar verdiğimiz hizmetlerden. Gaz bizim bünyemize iki bin on yedi yılında işbirliği kuraraktan katıldık. E, satış ve serviste Denizli'de gayet başarılı bir konuma ulaştık. Müşteri memnuniyetini genel ön planda tutaraktan da müşterilerin e, geri dönüşlerini dinleyerekten de yüzde yüz e, müşteri kalitesi çıkarmak için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz şu an için. Müşterilerimizin genelde fiyat politikasını ön planda tutarak geliyorlar. Sonrasında e, bakım maliyetlerini, yedek parça maliyetlerini hesap ederek geliyorlar. Tabii bizim gazımız, e, gaz markamız diğer markalara göre yüzde elli daha fiyatı uygun. İnsanların yaptığı işlere göre tabii daha cazip geldiği için gaz markasını tercih ediyorlar. Satışlarımız şu an bizim yani yok satıyoruz o kadar, yani e, ön talep çok fazla. E, sıraya yazmış müşteri sayısı çok fazla. Araç yetiştiremiyoruz şu an satış konusunda. Denizli'de biz kargo e, şubelerine çok fazla araç veriyoruz. E, sonra müşterilerimiz de bizim e, fiyat odaklı olduğu için standart bir işte e, kargocu, ondan sonra nakliyecidir. Bu tarz değil de genelde müşteri fiyat odaklı çalıştığı için her sektöre biz hitap ediyoruz gazda. Müşterilerimiz bizim en çok tercih eden Denizli'de beş adet gazı olan sondaj işi yapan müşterimiz var. Nasip olursa Gazelle N N'imizi iki gün önce teslim ettik kendilerine. Gayet mutlu, memnun müşterimiz şu an. Denizli'de biz e, yedek parça, yetkili servis olarak da hizmet vermekteyiz. Araç sattığımız müşterilere genelde şu kelimeleri kullanıyoruz biz. Bizim Ege bölgesi kıyılarında olsa bile, kıyı kesimde bile servisimiz yoksa buradan mobil servisle araçlarımızı, ekiplerimizi, personellerimizi gönderip aracı olduğu yerde bakımını da yapabiliriz. Müşterileri Denizli'ye kadar bile yormadan işlemlerini hallettirebiliyoruz. Gazelle'nin servis ücretlerinin Diğer markalara göre yüzde elli daha uygun olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. iki bin yirmi bir model Gazelle N N'lerimiz de showroomlarımızda yerini aldı. E, araçları şu an talep olarak çok fazla. Görsellik olarak araçlarımızda mercekli ledli farlar oldu. Ön kaput değişti. Üç farklı e, boyutu gösteren tamponu oldu. Panjurları değişti. En büyük özelliği de arabamız altı ileri şanzımanı ve Euro altı motoru yüz yetmiş beygirlik güce sahip şu an motorumuz. Müşterilerimiz showroom'a gelip araçlarımızı görmek istiyor. Genelde elimizde bir tane mutlaka ofiste, showroom'da araç bulunduruyoruz. Burada gelip gördüklerinde zaten bizim anlattıklarımızdan fazlasını kendileri burada görme fırsatları oluyor müşterimiz. Denizli bayisi olarak biz sıfır araç satışının yanında ikinci el araç desteği, müşterilerimiz de ayrıca ikinci elini bize gaza takasa verdiğinde özel fiyatlar veriyoruz. Bunun yanında e, sigorta şirketlerimizde hemen araç teslim olmadan buradan sigorta şirketinden ayrı ayrı fiyat alarak da en uygun fiyatı veriyoruz. Sonra biz de yine e, üst yapı ekipmanları olarak yine Denizli'de hizmet veriyoruz. Kasadır, frigobik kasadır, çekicidir. Müşterimizin istekleri doğrultusunda yönlendirme yapıyoruz. Gazelle araçlarımız bizim yerli üretim olarak Sakarya'da fabrikamız var. Araçlarımızda yüz elli bin kilometre üç yıl garanti ve beş yüz bin kilometrede fabrikamız motor garantisi veriyor araçlarımıza. Cummins motor Amerikan Dodge'larda kullanılan uzun ömürlü ve sağlıklı motor olduğu için bizim gazda da kullanılıyor. E, müşterilerimiz e, Cummins motorun zaten daha önceki araçlarda da kullanıldığı için uzun ömürlü ve sağlıklı motor olduğunu biliyorlar. Genelde de tercih etme sebebi zaten bu yüzden. E, araçlarımızda yine farklı sürekli geliştirme aşamasında fabrikamızda Amerikan Dodge motorunun yanında da Volkswagen motorları araçlar da üretilmeye başladı. Onlar da satışa çıkacak. Hatta önümüzdeki bir ay içinde showroom'umuzda araçlarımız gelmeye başladı. Gaz markasını ben ilk satmaya başladığımda tabii bu kadar ben talep olacağını tahmin etmiyordum. Sonra satmaya başladıktan sonra tabii e, araç kendini geliştirmeye başladı. Euro beşten Euro altı motora, beş ileriden altı ileri motora geçtikten sonra insanların farklı bir bakış açısı olmaya başladı. Gazelle e, önümüzdeki zamanda bizim adını bildiğimiz büyük markalarla yarışır hale gelir. Çünkü bizim maliyetimiz, araç satış maliyeti, e, bakım maliyeti, parça maliyeti gayet diğer markalara göre çok uygun. Gazelle e, bugün bizim şöyle bir söyleyişimiz var hep. Aldığın zaman kârdasın, almadığın zaman aylık yüzde altı, yüzde yedi zam alıp öyle almak zorunda kalıyorsun. Aynı işi farklı markada aldığında yüzde yüz daha fazla para ödüyorsun. Biz Tuncerhan Otomotiv olarak sattığımız araçların yedek parçası, servisi, garantisi olarak hepsinin arkasındayız. Gazelle ile birlikte Tuncerhan Otomotiv olarak büyümeye devam edeceğiz.